İçeri giriyorum. Seni koruyacağım. Kaçalım. Arka taraf bende. Pusu kurmuşlar. Dikkatli ol. Toplanın. Yardım edin. Dağılalım. Odaya girin. Bas bas bas. Koruyun beni. Silah lazım. Düşman. Ateş etme. Eğil. Sakin. Sessiz. Yat yat yat. Düşman görüldü. Silahım var. Bekle. Sol taraftan. Sağ taraftan. Yaklaşıyorlar. İyileş. Önce uzaktan saldıranları öldür. Boss'a odaklan. Zayıf tarafına vur. Alana girelim. Geri çekiliyoruz. İşaretli bölgeye. Bir an önce alana. Araç var mı bakın. Etrafıma toplanın. Kaçın, kaçın. Hava yardımını al. Siz devam edin. Ben araç var mı bakacağım. Direkt girin. Arabaya. İleride tehlike var. Kenara çekip köprüyü tutalım. Arkama! Ben kullanırım. Hava yardımını boş verelim. Saklan. Alanın sınırına doğru koşun. Yaklaşıyorlar. Buraya gel. Eve gir. Burayı savun. Seni koruyorum. Dur. Kıpırdama. Woo! İyi iş. Çok üzgünüm. Önemli değil. Dur. Ateş etme. Ne yapıyorsun? Aynı takımdayız. Uyanık olalım. İlaca ihtiyacım var. Mermiye ihtiyacım var. Fazladan mermim var. Dürbüne ihtiyacım var. Sessiz olun. Tek kazanan olacak. Hadi gidelim. Alana gir. Kendini iyileştir. Güvenli bölgeye git ve yere yat. Seni koruyorum. Malzemeler bende. Sağlık malzemeleri bende. Dürbün buldum. Sesli sohbeti aç. Tamam. Hayır. Teşekkürler. Düşman öldü. Koru kendini. İmdat! Etrafım sarıldı. Bana sıkıyorlar.
Buraya dikkat! Teşekkürler.